Dostlar merhaba, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu videomuzda kız bebekleri için böyle duyulmamış, efendim çok konulmamış, duyduğunda insanların aa diyeceği isimler, en sevdiğiniz değil mi? <laughs> Bana kız çocukları için isim soruyorsunuz. Ben diyorum ki ya Zeynep koyun. Hocam çok var diyor. Elif koy, o da çok var. Ama güzel isimler yani. Şimdi kötü isim ben söylemiyorum. Zeynep, Elif, Hatice, Fatıma. Ondan sonra bu isimler güzel isimler. Ayşe değil mi? Yani annelerimizin isimleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek zevcelerinin, kızlarının isimleri, sahabe annelerimizden yine isimler, sahabelerimizin çocuklarının isimleri falan gibi böyle güzel Müslüman isimleri söylüyorum size. Ondan sonra diyorsunuz ki hocam bunlar çok var ya. Sen bana öyle bir isim söyle ki anlamı güzel olsun, Kur'an'da da geçsin. Hı-hı. Ama çok duyulmamış olsun. Yani çok böyle şimdi herkeste olan bir isim olmasın. Ecrin, Allah'ım bir ara kıyamet gibi herkes Ecrin koydu. Ya ne vardı bu Ecrin isminde bilmiyorum. Ecrin aşağı, Ecrin yukarı. Ecrin, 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 herkes Ecrin. Asel, Ecrin, Eymen erkek çocuklarına. O bir furya oldu. Şimdi Eymen diyorsun, aa hocam herkes çok koydu diyor ya Eymen ismini. <laughs> Merve, Kübra, bak bir ara bunlar da mesela 90'lı yıllar, 2000'lerin başı falan bir patlama oldu yani. Peki ne diyeyim ben size o zaman? Böyle duyulmamış ama anlamı da güzel olan isimlerden bir demet sunayım size değerli kardeşlerim. Mesela Alin. Alin kibar manasına gelen bir isimdir. Ama köken olarak Fransızca bir kelimedir. Alin. Almina. Almina çok son zamanlarda böyle nadir duymaktayım Almina ismini. Etrafta az duyduğum isimleri derledim bu video için size. Almina ne demek kardeşlerim? Anlamı kırmızı ve kızıl renkleri temsil ediyor. Mesela Osmanlıca'da almine kelimesi güneş tutulması sırasında oluşan o kızıllığı ifade etmek için kullanılırmış. Arden mesela. Arden güzel bir isimdir. Parlayan, ışıl ışıl anlamına gelen bir isimdir kardeşlerim. Arden. Anka mesela. Anka ne demektir? Anka da değerli kardeşler masallarda geçen, gerçekte var olmayan, kanatlarının böyle iri olduğu düşlenen bir kuştur. Anka koyabilirsiniz. Aysar, değişken huylu demektir. Aysar mesela.
Belda. Belda hani Melda var ama Melda. Belda da Fransızca kökenli bir kelimedir. Ama anlamı güzel. Ya şimdi şuna bakacağız. İsim Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Almanca, İngilizce olması şey değil. İsmin yani bizim kültürümüzde böyle kültürüm yani yozlaştırmasın bizi. Anladın mı? Ama manası güzel olsun. İlla şimdi adam Arapça isim koyuyor ama anlamı yok. Aleyna koymuş mesela. Ne demek Aleyna? Bizim üzerimize. Üstüme demek yani. Üstümüze. Üzerimize. Aleyna bu. Adam Kur'an'da geçiyor diye koydu. Nasıl şey demişler ya. Temel dedi ya hocam bir çocuk oldu dedi bizim şey yap. Bize bir isim söyle. Dedi Kur'an'da olsun. Ya da Kur'an'da olsun. He? Demiş ne koydu? Hocanın koyduğu isimleri beğenmemiş. Ben demiş koyarım bir şey. Kendim bulurum. Hoca sonra gördü dedi ki ulan koydunuz mu çocuğa isim? Ne verdiniz? Dedi verdik hocam. Ne dedi koydunuz çocuğun ismini? Büdü koyduk dedi. Büdü. Ulan büdü Kur'an'da geçer mi? Sen dedi benim isimlerimi Kur'an'da geçmiyor dedi. Beğenmedin dedi. Büdü nedir dedi ya? Büdü. E hocam geçiyor dedi. Nerede geçiyor? İyyâke na'büdü. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. Şimdi sen aldı Aleyna'yı Kur'an'da geçiyor diye koydu çocuğa. Olmaz. Belda neymiş? Belda adil, dürüst, genç kız anlamına gelen bir isimdir kardeşler. Belda kelimesinin Osmanlıca'da kan manasına geldiği de bir takım kaynaklarda geçmektedir. Onu da söylemiş olayım sizlere. Mesela güzel bir isim Biray. Biray ay gibi eşsiz tek manasına gelir. Bulem. Bulem bir melek adı olduğu söyleniyor. Bir cennet bahçesi olduğu söyleniyor. Cennetteki melekler, görevli melekler olduğu da söyleniyor. Bulem güzel bir isimdir ve çok da etrafınızda yoksa koyabilirsiniz kardeşler. Çise. Birisi de Çisem koymuştu. Bir tanıdığımız birisinin yeğeninin ismiydi kardeşimin. Bir arkadaşım yani öz kardeşim değil de kardeşim gibi sevdiğim birisinin. Çisem'di ismi. Çise biliyorsun işte o ince yağmur çisentisi o anlamına çise koyuyorlar yani. Değer, deran. Deran güzellik anlamına gelir. Deren var mesela. Deren Türkçe kökenli bir kelimedir. Derleyen, toparlayan manasına gelir. Dide. Dide Farsça bir kelimedir kardeşler. Göz, göz bebeği manasına, göz ucu manasına gelir. Elis mesela, Elis Arapçada güzel kokulu çiçekler demektir. Elis. Koyabilirsiniz. Elis, Elisa falan. Elvin. Elvin de cennet çiçeği derler. Ya feza gökyüzü demektir. Feray aydınlık demektir. Feray, ferah içini açan, iç açıcı manasında. Gupse Gupse Çerkezcedir kökeni, sevecen manasına gelir. Gülin. Gülin de gülden gelen güzellik manasında bir isimdir. Bak yine mitolojide analığın, yüceliğin temsili anlamı şeklinde gelen bir isim daha var. Hera. Analığın yüceliğini temsil eden bir tanrıça ismidir. Bu tanrıçaların isimlerini koymak da dinen çok uygun değildir. Ama duyulmamış değişik isim kategorisinde böyle şey yapılıyor yani. Heves. Bir şeye duyulan istek manasındadır. Heves. Ilgın. Aa, ılgın da güzel ha. Yaprakları hafif, çiçekli, beyaz veya pembe renkli olan küçük ağaççıklar. Ondan sonra mesela kumsal. Çok fazla yoktur etrafta. Kumsal, lavin. Çiğ demektir ama lavin. Heyelan, toprak kayması manasında. Anlamı güzel değil yani. İlla kulağa değişik gelsin diyorsa. Lina. Lina da yine birisi koymuş Lina. <laughs> Dedi ki ne demek Lina dedim. Değişik geldi kulağıma. Dedi ki hocam cennette bir meyve. <laughs> Lina, Lena ne demek biliyor musun? Bize. Bizim için. Bize. Anlamı bu yani. <laughs> Ya. Nefes. Nefes de güzel bir isimdir. Ha, çok fazla yoktur. Çocuğun olsa mesela nefesim diye böyle seversin, kucağına alırsın. Neva. Neva notayla, makamla, sesle alakalı bir kelimedir. Manası güzeldir yani. Servet ve zenginlik anlamı vardır. Ses ve ahenk anlamı da vardır. Neva ismi de etrafta çok yoktur ha. Güzeldir yani. Koyabilirsiniz çocuklarınıza. Övgü, Özde bu isimleri koyabilirsiniz. Ondan sonra Sezin, Sima. Bak Sima da çok güzel. Simay mesela koyarlar. Simay çok güzeldir. Talya koymuş birisi. Talya. Dedim Talya mı? Yok dedi. Talia. Yani Talia. Talia. Talia güzel, şirin manasında. Umay mesela koyuyorlar çok. Bu aralar duyuyorum. Ama böyle hani Ayşe, Fatma, Kübra kadar yaygın değil. Umay, talih manasına gelir. Vera, haram ve günahtan kaçınmak için şüpheli şeylerden bile geri durmak anlamında muazzam bir anlam var. Vera. Güzel bir isimdir. Vera. Yankı güzel bir isimdir. Ondan sonra Zeren anlayışlı demektir. Zeren. Bizim komşumuzun kızı Zeren de var böyle tek tük. Ama çok yok piyasada bunlar. Ve duyulmamış kız isimlerinden size bir demet sundum değerli dostlar. Allah çocuklarınızı, yavrularınızı göz aydınlığı eylesin. Allah yar yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim. Selam ve dua ile.